La ilahe illallah ne demek anlamını bilmeyen bir halkın seçtiği, sadece Kur'an okuyor diye seçtiği, hiçbir şey üretmediğimiz, hiçbir şey yetiştirmediğimiz, öğretmenini ihraç ettiğimiz, doktorunu ihraç ettiğimiz, bütün eğitimlisi donanımlısını beraat edenin yurt dışına gittiği, beraat edemeyenin cezaevlerinde çürüdüğü bir memlekette yaşıyorum. Ben sosyal medyada gümbür gümbür konuşuyorum. Ben susmuyorum ve bana ceza veriyor. Ve bugün de susmuyorum. 6-3 cezam var benim. 44 ay yatacağım, 4 çocuğum var. Bu kadar zalim bir ülkede yaşıyoruz biz. Hiçbiri dini diyaneti bilmiyor. Din kul hakkı yememektir öncelikle. Kul hakkı yiyenlerin memleketinde yaşıyoruz. Mücadele etmeye devam edeceğim. Sonuna kadar öldürülsem de çürütülsem de devam edeceğim. Çocuklarımın yüzüne bakabilmek için, 4 çocuğumdan utanmamak için. Utanacak insanlar konuşmuyor. Evinizde kaç kişinin anne baba çocuk kitap okuyor eline kitap alıp? A Haberler kitap olmuş.
Sen burada karalayamazsın. Kusura bakma.
Ben %60'la konuşuyorum. %60 kalk konuş. Susma. Susma. Sıra sana gelecek.